Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tekrardan Sugar Rush'tayım. Hesabıma 10.000 lira yükledim geldim. İşte bu uzatmalı seriden oyuna geçmek istiyorum. Şimdiden sizlere iyi seyirler, kendime de bol şans dilerim. Abi şöyle 5000 liradan vurmamızla 100.000 alıp gitmemiz yok mu? Ne dersiniz? Bence var ya. İçime doğdu galiba. Batıramayan ekranlarda 100.000 lira yani. Vay be. Güzel hayal ya. Gönder bir tane daha yukarıdan. Ne abi, anlatsana biraz ya, bu kasayı nasıl toplayacağız? He? Aldık abi bir 5 daha bakalım. Burada da geldi geldi, gelmedi yapacak bir şey yok zaten. Lan ne kadar berbat bir oyun bu ya. Yazık abi, olan bizim paramız oldu, gözünü sevdi. Kimseye bir şey olmadı yani, herkes rahatında.
Of yine of. Buraya kadarmış. Yapacak bir şey yok abi. Patladık bugün. Dün aldık, bugün verdik. Ne yapalım? Kısmetimizde yokmuş. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız beğeninizi ve yorumunuzu eksik etmezseniz çok memnun olurum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.